كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Arkadaşlar bugün şimdi asgari ücretle alakalı bugün açıklamalar bekleniyor. Niye? İnsanlar sıkıntıda, insanlar evine ekmek götüremiyor, işte yağ alamıyor, makarna alamıyor, un alamıyor. Herkesin derdi var. Bu dert olmalı mı? Olmalı. Ama bu dert bizim ahiretimizin önüne geçmemeli arkadaşlar. Bugün bizim konuştuğumuz mevzunun en büyük sıkıntısı bu. Çünkü şöyle bir ahval var. Sene sonları olduğu zaman, bu zam zamanı geldiği zaman, hani asgari ücretle çalışanlar zaten belli. Ama onun haricinde atıyorum bazı işçiler ne diyor? Asgari ücretin üstüne veriyor. Şimdi sene sonu olduğu zaman bu patronlarından zam bekleyenler, 11 ay boyunca yatanlar, aranızda vardır böyle tanıyanlar, böyle adamları tanıyanlar vardır illaki. 11 ay boyunca yatarlar, aralık oldu mu arı gibi çalışmaya başlarlar. Çalışmasına demiyorum, bana ne? Ne yapıyorsa yapsın, beni alakadar etmez. Ben konuyu başka bir yere bağlayacağım. 11 ay çalışmaz, zam zamanı geldiği zaman maşallah var adam. Siliyor, süpürüyor, kaldırıyor, toparlıyor, kamyon indiriyor, kamyon bindiriyor, her şeyi yapıyor. Maksat ne? Patronun gözüne girelim, zammı alalım. Allah sana hayırlı zamlar versin. Amin. Amin. Evet arkadaşlar. Biz bir daha söylüyorum, kimsenin aldığı parada gözümüz yok. Tabii ki de geçim derdi için yapacaksın. Ama önemli olan burada kardeşim, hak, hukuk, adalet diyorsan sen 12 ay boyunca Allah için ehli sünnet aklı ile helali, haramı gözeterek 5 vakit namazınla sen zaten normal bir şekilde çalışman gerektiği gibi çalışırsan sana 12. ayda yırtınmana gerek kalmaz kardeşim. Zaten seni gören görüyor. Peki ben soruyorum. En fazla bak 12. ayda neyse hangi ayda zam alıyorsan bilmiyorum. O çalıştığın ayda en fazla ekstradan patronu zaten patronların kafasında zam oranı bellidir arkadaşlar. Onu söylüyorum size. En fazla 300 lira 500 lira fazla alırsın. En fazla. 300 lira 500 lira için kendini perişan ediyorsun. Değil mi? Cebimize bir şey girsin. İşte maaşımız fazla gelsin. Ebe güzel kardeşim. Ebedi bir hayat var önünde. He? Hiç ebedi bir hayat var deyip de fazladan namaz kılayım, fazladan oruç tutayım. Ne demek fazladan namaz? Nafile namaz. Ne demek fazladan oruç? Nafile oruç. Kur'an okuyayım.
İyilik yapayım. Emri bil maruf yapayım. Fazladan fazladan cebimize dolduralım. Çünkü lazım olacak. Bunlar bize yol, su, baraj, elektrik, doğalgaz olarak yani mahşer tabiriyle gelecek kardeşim. Peki sen iş yerinde patronun gözüne gireceğim diye yırtınıyorsun. Allah Celle Celaluhu indinde itibar istemiyor musun? Cennet maaşı istemiyor musun? En güzel maaş cennette. Orada ATM de yok. Aklından geçtiği anda. Kardeşim, Müslüman akıllı olsun ya. Zam alacaklar. Zam peşindekiler. Patron yalakaları dikkat edin. Kimse kusura bakmasın, ben açık sözlüyüm. Çalış, sana çalışma demiyorum. Bana ne, ne halin varsa gör. Ama Rabbine yapacağın yalakalığı patronuna yapıyorsun. Zam mı veren Allah Celle Celaluhu. Evet. İstediğiniz kadar linçleyin, umurumda değil. Benim elhamdülillah itikadım bu yönde. Evet. Sana kaç lira zam vereceğini patronun kalbine koyan Allah Celle Celaluhu. Açık konuşuyorum. Kimseden de çekinmiyoruz. Patronlara da buradan şunu söylemek istiyoruz. Maalesef çoğumuzun patronu da böyle. Hayır hasenata gelince maşallah önde gidiyorlar. Allah kabul etsin.
Amin.
Allah kabul etsin. Ama işçisine, evvela patron işçisine bakacak. Evet. Evet arkadaşım. Evvela patron işçisine bakacak. Ne yapıyor? Yüklü bir satış olmuş misal diyorum. Ya da o ay işleri iyi gitmiş. Fazladan atıyorum kasada %10, %15 fazladan para var. Ne yapacak? Elemanlara dağıtacak. Ya kardeşim o eleman bir şeyler yaptı da o para senin cebine girdi değil mi kardeşim? Eleman çalışmasa, eleman işi bıraksa sen parayı kazanabilir misin? Kazanamazsın. Sen ne yapıyorsun? Falanca yere diyor hayrat yapacağım. Hayrat yapma kardeşim. Elemana ver. Ya adam zaten muhtaç olmasa çalışır mı? Çalışmaz. Demek ki adamın paraya ihtiyacı var. Sen de elemanını gözetle, elemanını koru. Patron kardeş. Bu ayrı bir mesele arkadaşlar. Hak, hukuk neyse onu yapalım. Kul hakkı. Eleman da patronun hakkını gözetecek. Arkadaşlar bak ince bir mesele söyleyeceğim. Patron müsaade etmezse sünnetleri kılamazsın. Evet. Patron müsaade etmezse sünnet kılamazsın. Farzları kılacaksın ama. Ne yaparsın? Müslüman adam, sağlam adam işten çıkar. Başka bir iş bulana kadar çalış. Başka bir iş bulana kadar çalış. Sana işsiz kal demedik. Ama yapacağın iş patron, çünkü iş saati hakkı var. Acayip acayip meseleler var. Ne bu haklar var ya, bu patron hakkı, işçi hakkı. Bir ince meseleler var. Şuradan bir konuşma başlasan var ya, yani hepimizin yatacak yeri kalmaz. Acayip mesele. Ne dedik arkadaşlar? Zam zamanı geldi arkadaşlar.
Dikkat edeceğiz. He, şunu da bak unutmayın. Adam gibi olan Müslüman 12 ay adam gibi çalışır. 11 ay yatıp 12. ayda çalışan adam kalbini bir yoklasın. Muhammedi ahlak değil bu. He, bugün de 9 bin lira mı? Ne dediler? Yusuf 9 bin lira mı? He? Bilmiyor musun sen? Tabii sen 20 bin lira aldığın için.
Teklif 9.000 hocam.
O 20 bin lira aldığı için o şey yapmıyor. Arkadaşlar teklif 9 bin lira. Sanki Hamdi Bey'in teklifi var. Kardeşim bu ne ya? <laughs> Allah Allah. Bak mevzu şu. Bak ben şunu konuşuyorum arkadaşlar. Burayı iyi dinleyin. Asgari ücret 10 bin lira olsa bile yetmeyecek. Niye? Hemen öbür taraftan çakallar zam yapacak. Ya geçen sene olmadı mı? 5,5 oldu değil mi? Bir anda şeyden 5,5'a çıktı. Ne oldu? Hemen habire zam bindirdiler. Yağ zam, una zam, benzine zam, süte zam, her şeye zam geldi. E sen 10 bin lira yapsan ne olacak? Ne değişecek? Adam yine zaten yarın yağ atıyorum %150 yapacak. Önemli olan burada asgari ücret değil arkadaşlar. Evet. Önemli olan burada bu büyük üreticiler, fabrikalar, bu piyasayı belirleyen o atmacalar var ya, sansarlar. Onlar çok tehlikeli. Diyor nasıl diyor, asgari ücret zam da oldu. Yarın diyor mesela bu 1 liraysa şunu 2 lira yapalım. Nasılsa zam geldi. Aman ya Rabbi, Allah muhafaza. Öyle bir ince kul hakları var ki bakın size yani diyorum ya, şurada bir kul hakları meselesine bir girsek var ya. Ya Türkiye'nin çoğu yuvarlanır gider cehenneme. O kadar ince haklar var. İnce hak. Ya arkadaş bir adam diyor bir adamın tarlasına bir karış, bir karış ya, bir karış geçse diyor, onun diyor mahşerde 700 tane kabul olmuş namazını alacak. 700 kabul olmuş. Bilmiyorum, benim bir iki tane varsa kabul olmuş, öp başına koy. Bir de kabul olmuş namaz yani normal namaz da değil. Arkadaşlar acayip ince işler var. Rabbim patronlara akıl fikir versin. Amin. Bu asgari ücreti belirleyeceklere de akıl fikir versin. Amin. Asgari ücreti fırsat bilip zam yapana Rabbim fırsat vermesin. Amin. Evet, onlar çok tehlikeliler. Aman ya Rabbel alemin, Allah muhafaza. Şu ümmetin başına bunlar bela. Çok büyük bela. Rabbim <coughs> herkes yani <coughs> dedim ya 9000 artık neyse ne artık Allah bilir. Kimin belirleyen de Allah. Sıkıntı yok. Onu belirleyen de Allah. Çünkü bizim millet çoğumuz namaz, niyaz, abdest, Kur'an, zikir hiçbir şey yok. Allah akşama kadar isyan eder. 5 vakit namazda işi yok. Cuma'ya gidiyoruz kardeşim der. Bunu yapar. Rızkı veren Allah Celle Celaluhu. Ama Ondan sonra niye bu kadar az maaş? Niye bu ay sonu gelmiyor? Gelmez, gelmeyecek. Ya Allah dostlarından biri ne diyor? Namazı hızlı kılanın çoluğuna çocuğuna acıyın. Çünkü çok geçim darlığı görecek. Hızlı kılan diyor ha. Hızlı kılana diyor acıyın, çoluğuna çocuğuna acıyın. Çok acayip geçim darlığı çekecek. Peki namaz kılmayan? Asgari ücret 50 bin lira olsa ne olacak ya? Senin evinde huzur bereket olmayacak. Neyse, yapacak bir şey yok. Allah selamet versin, amin. Biz ebedi maaş için çalışalım arkadaşlar. Dünya için çalışacağız. O ayrı mesele. Ama biz ebedi maaş için çalışalım. Rabbim inşallah, yani orada değil mi ATM de yok. Rabbim bizi cennet maaşı alanlardan eylesin. Amin. Yani orada emekli maaşı da yok arkadaşlar. Erkekler 33 yaşında inşallah. 33 yaşında. Kadınlar da 18 yaşında olacak. Rabbim bizi orada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a komşu eylesin. Amin. Şimdi arkadaşlar.